Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Herkes tekrardan hoş geldi. Şimdi genel olarak Bitcoin tarafında son durumlar neler? İlk başta onu değerlendireceğiz. Ardından altcoin'lerde son durumlar neler? Bugün bildiğiniz gibi bir aylık kapanış var. Aylık kapanışın hangi seviyede olması gerek? Bunların hakkında konuşacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında 59.500 ve 60.000 dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat o bölgeye geldikten sonra tekrardan bir geri çekildi. Genel olarak birçok şey hakkında konuşacağız. Herkes tekrardan hoş geldi. Ben de bu arada son hazırlıklarımı yapıyorum arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yani Yunus Bey bir şey yazmış. Onu arada gördüm ama yani şu hareket bile bir tıkın olduğunu bizim için bayağı bir gösteriyor. Ve kademe kademe yükseleceğimizi düşünüyorum ben hala. Bugün aylık kapanış var arkadaşlar. Aylık kapanış hakkında konuşacağız. Şimdi hepiniz tekrardan hoş geldiniz. <coughs> Kimseyi daha fazla bekletmeden Bitcoin tarafındaki son durumlara değinmek istiyorum. Şimdi biz neler gördük Bitcoin tarafında? İlk başta bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, biz bu bölgeye gelmiştik bildiğiniz gibi. Şu şekilde 54.500 dolar bölgesiyle 53.200 dolar bölgesine doğru bir geri çekilme yaşamıştık. O bölgeden kademe kademe tekrardan yukarı yönlü tepki aldık ki bunun olabileceğini birçok kez hepimize sizlere söylemiştim. Bu bölgeden yukarı yönlü tepki alabiliriz diye ve gördüğünüz gibi bu bölgeye geldikten sonra tekrardan kademe kademe Bitcoin tarafında yukarı yönlü tepkimizi aldık. Ondan sonra neler oldu? 59.500 ve 60.000 dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir direnç halinde çalışacağını, fiyat olur da o bölgeye gelirse o bölgeyi yukarı yönlü kırmadan Bitcoin tarafında en azından kısa vadede bir rahatlama görmeyeceğimizi sizlere söylemiştim. Evet, bu tepki yükselişinin çok güzel olduğu hakkında konuşmuştuk. Fakat dediğim gibi 60.000 dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat 59.000 dolar bölgesine gelerek bizim için 60.000 dolar seviyesine bile ulaşmadan tekrardan aşağı yönlü bir geri çekilme gösterdi. Şu anlık 57.600 dolar seviyelerinden işlem görüyoruz.
Peki Bitcoin tarafında <coughs> takip edilmesi gereken seviye neresi diye soracak olursanız bana şu şekilde söylemem lazım arkadaşlar. Bizim için şu anlık mikro görünümde en önemli destek bölgesinin ben 56.000 dolar bölgesi olduğunu görüyorum. Yani 56.000 dolar bölgesinin aşağı yönlü kırılmaması gerek. 4 saatlik bir kapanış yapmamamız gerek. 56.000 dolar bölgesinin altında olur da biz bu kapanışı yaparsak Bitcoin tarafında bu bizim için tekrardan kademe kademe 54.000 ve 52.000 dolar bandına doğru geri çekilme yapabileceğimizi işaret eder. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Peki bugün aylık kapanış var. Aylık kapanışın bizim için nasıl olması gerek? <coughs> Bakın arkadaşlar, bizim için aylık kapanışın şu bölge üzerinde olması, yani burada çizdiğim mor bölge üzerinde olması bizim için gerçekten Bitcoin tarafında yeni bir rekor yapma imkanı tanıyabilir. Yani kabaca bizim aylık kapanışımız olur da 60.000 dolar seviyesinin üzerinde olursa bu bizim için Bitcoin tarafında kademe kademe artabileceğimiz anlamına gelir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum 60.000 dolar seviyesinin üstünde. Ve bu bize gerçekten piyasada bir nevi alıcıların kuvvetini arttıracak bir hareket olur. 60.000 dolar seviyesinin üzerine bir atılım ve bu bölgenin üzerinde bir aylık kapanış. Bildiğiniz gibi aylık kapanışa şu an tam 2 saat 46 dakika var. Yani gece 3'te aylık kapanışımız olacak bugün itibariyle. O yüzden dediğim gibi buraların kesinlikle takip edilmesi lazım. 60.000 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Aynı şekilde geri çekilmelerde bu bölgenin kaybedilmemesi lazım. Yani 56.000 dolar bölgesi bizim için gördüğünüz gibi çok önemli bir destek bölgesi. Aynı şekilde bu bölge bir order block halinde çalışabilir bizim için. Yani düşünce bu bölgeden tekrar yukarı yönlü tepki alabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında bizim için olumlu bir emare ne olur diye soracak olursanız, yani zaten şu anlık Bitcoin'in durumu gerçekten iyi. En azından 56.800 ile 56.000 dolar bandı üzerinde tutunduğumuz sürece ben Bitcoin tarafında olumluyum. Şu şekilde söylemem lazım. Biz olur da 58.000 dolar üzeri bir kapanış yaparsak da bu bizim için de olumlu olur. Yani bizim için aylık kapanışın şöyle söylemem lazım arkadaşlar. Bizim için aylık kapanışın 58.200, 59.000 ve 60.000 doların üzerinde gelmesi bizim için olumlu olur diye düşünüyorum ben. 58.000 dolar üzeri aylık kapanışlarda, 59.000 dolar aylık kapanışlarda. Çünkü bu bir nevi bizim için alıcıları harekete geçirecek bir hareket olur. Ve önümüzdeki saatlerde ondan sonra kademe kademe yükselebiliriz diye düşünüyorum ben. Fakat bizim için en önemli veri 60.000 doların üzerinde bir aylık kapanış olur ki bekliyoruz bakalım. Yani aylık kapanışa doğru o bölgenin üzerinde bir atılım yapabilecek miyiz?
Hani çünkü Bitcoin tarafında 2000-3000 dolarlık artışın ben artık hiçbir şey olduğunu düşünüyorum ve şu an zaten şu bölge, bakın bunu kendi grafiklerinizde de çizin. Bu bölgeyi kesin takip edin. Bu kırmızı bölge altında bir 4 saatlik kapanış görmediğimiz sürece, yani 56.000 dolar seviyesinin altında bir 4 saatlik kapanış görmediğimiz sürece bu bizim için fiyatın bir nevi geri çekilme ihtimalini biraz azaltır. Fakat tamamen masadan kalkması bizim için 60.000 dolar seviyesi üzerinde olur diye düşünüyorum. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Şimdi dominans tarafına bakacağım. Bir dakikanızı alacağım. Günlük grafikten bakarsak daha net görecek olacağız. Bakın arkadaşlar, bugün Etherreum tarafında çok önemli bir yükseliş yaptık. Onunla ilgili zaten ilerleyen dakikalarda konuşacağım ama dominans tarafında da çok sert bir çıkış görüyoruz bugün itibariyle. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Dominans tarafında şu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Yani 41.31 puan. Zaten ne demiştim? Gri bölgenin altında bizim için altcoin'lerin hareketlenebileceğini sizlere söylemiştim. Ve ne oldu? Gri bölgenin altına düştük biz ve genel olarak buradan çıkan para, yani Bitcoin tarafından çıkan paranın net bir şekilde Etherreum tarafına aktığını gördük. Ethereum'da bugün inanılmaz bir yükseliş oldu. Gerçekten onu da değerlendirenleri tebrik ederim. Zaten bunca zamandır yayınlarımda ve videolarımda ne diyordum sizlere? Olur da bir hareket göreceksek altcoin'ler tarafında ben bu hareketin ilk Etherreum tarafında görüleceğini düşünüyorum diye sizlere birçok kez söylemiştim. Ve gri bölgenin altına düşüşte de ne oldu? Bu bölgenin altında altcoin'ler hareketlenebilir demiştim ve gördüğünüz gibi ilk hamleyi biz Etherreum tarafında gördük. Şimdi Total 2 tarafında bakın arkadaşlar ne demiştim sizlere? Bunca yayındır. Yani biz bu pembe bölgeyi yaz aylarından beri konuşuyoruz. Yani burada yayın yaptığım süredir, video çektiğim süredir sizlere YouTube'da bu pembe bölgeyi konuşuyoruz. Buradaki bölgeyi. Buradaki bölgenin biz yukarı yönlü kırılmadığını, kırılırsa eğer altcoin'lerin hareketlenebileceğini sizlere birçok kez söylemiştim ve bugün itibariyle biz bu bölgenin üzerinde tutunuyoruz. Ve bu da bize genel olarak altcoin tarafına bir para girişi olduğunu gösteriyor. Bunlar bizim için olumlu emareler diye düşünüyorum. Yani piyasanın yavaş yavaş yaralarını onardığını düşünüyorum. Olur da 60 bin doların üzerinde bir atılım sağlayabilirsek biz Bitcoin tarafında bu kademe kademe yükselebileceğimiz anlamına gelir. 60 bin dolar seviyesi bizim için şu an kilit bir bölge olarak rol alacak. Aynı şekilde düşüşlerde de 56 bin dolar bölgesi aşağı yönlü kırılmamamız lazım. Yani 56 bin dolar seviyesi tekrardan aşağı yönde kırılırsa bu bizim için tekrardan 53.500-52 bin dolar bandını görme ihtimalini biraz daha arttırır diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi altcoin tutan arkadaşlarımızın biraz daha sabretmesinde fayda var. İlla ki zamanı gelince kazanacaklardır diye düşünüyorum. Sadece biraz daha sabır diyorum.
Şimdi Etherreum tarafında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, Etherreum tarafında inanılmaz bir yükseliş gördük. Bugün itibariyle 4300 dolardan 4759 dolara kadar yükseldi. Neredeyse eski all time high'ına yükseldi. Yani Ethereum'un all time high'ı 4883 dolar ve biz bugün 4700 dolar bandına kadar yükseldik Etherreum tarafında. Ve Etherreum tarafında hala alıcıların baskın bir şekilde fiyatı yukarı çekmeye çalıştığını görüyorum ben. Bu da bize Ethereum'un ne kadar güçlü davrandığını gösteriyor. O yüzden kesinlikle takip edilmesi lazım. Yani sizlere yaz aylarından beri ne diyordum? Portföyünüzde kesinlikle Ethereum'un olması lazım. Çünkü olası bir altcoin rallisinde öncünün hepimizin Etherreum olacağını biliyoruz. Yani bunda hemfikiriz artık. Sizlere bunu birçok kez söyledim. İlk başta para nereye girecek? Bitcoin tarafına girecek. Bitcoin'den çıkan para Etherreum tarafına ve oradan genel olarak altcoin'lere yayılacağını biliyoruz. Bunu birçok kez söyledik ve burada bir W formasyonu oluşum, yani şu şekilde bir W oluşumu gibi bir formasyon oluştu Etherreum tarafında. Ondan sonra hop yukarı yönlü bir hareket gördük ki bu gayet olumlu oldu diye düşünüyorum. Bunu da değerlendirenleri gerçekten tebrik ederim. Şimdi biraz şu şekilde dünya piyasalarına bakmak istiyorum. Dünya piyasalarında son durumlar neler? Ondan sonra hızlıca altcoin'lere geçeceğiz. Dünya piyasalarında şu şekilde ilk başta S&P 500 endeksiyle başlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu düşüş güzel değil. Yani evet, dünya piyasalarında bir geri çekilme mevcut bugün itibariyle. Bu hoş bir geri çekilme değil. Şu an Bitcoin'in önündeki engel varsa birisi bu. Yani şu an Bitcoin bence <coughs> şu şartlar altında 60.000 dolar seviyesinin üzerine bir atılım yapması gerekti Bitcoin. Fakat şu anlık hala bu atılımı yapmış değil. Neden? Çünkü dünya piyasalarında satış baskısı hala devam ediyor. Bildiğiniz gibi S&P 500 endeksi bizim için Amerika'daki ilk 500 şirketi kapsayan endeks ve genellikle makro görünümde bizlere yardımcı oluyor. O yüzden dediğim gibi biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Dünya piyasalarında bir sert geri çekilme mevcut. Bu bizim için pek hoş bir durum değil. Şimdi hemen dolar endeksine bakacağım. Dolar endeksinden sonra yavaş yavaş altcoin'lere geçeceğiz. Şimdi dolar endeksinde neler oldu arkadaşlar? Dolar endeksinde şu bölgenin, bakın günlük grafiği alırsak daha net görürüz diye düşünüyorum. Dolar endeksi bugün gerçekten hareketli bir gün geçirdi. Yani ilk başta 96.62 puan seviyesine yükselip oradan sonra 95.89 puanlara geriledi. Ve aynı şekilde şu bölgeye iğne attı yani. Bunu zaten söylemiştik. 95.47 dolar bölgesinin dolar endeksi tarafında bizim için önemli bir destek olduğunu ve fiyat olur da bu bölgeye gelirse yukarı yönlü tepki bekleyebiliriz demiştik. Ve gördüğünüz gibi dolar endeksi tarafında bu hareket geldi. Bizim için doların dünya çapında değer kazanmasının duracağı bölge şu bölgenin altı. Yani 95.48 puanın altına bir atılım sağlarsak bu bizim için genel olarak dünya piyasalarında bir satış baskısının azalabileceği anlamına gelir. Olur da biz 95.47 puan altına bir atılım sağlayabilirsek dolar endeksi tarafında, ki bu atılımı sağlarsak zaten ben gayet olumlu olacak diye düşünüyorum. Şu şekilde şurada bir omuz baş omuz formasyonu oluşabilir. Bunun kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Evet, yavaştan isterseniz altcoin'lere geçelim. Altcoin'lerimiz var mı? Sorularımız var mı?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Sorularımızla başlayalım. Fırat Bey, Teta bakar mısınız demiş.
Şimdi Theta tarafında şu şekilde. Şimdi Theta'da yatay hareketin devam ettiğini görüyoruz ki bunun olabileceğini sizlere zaten söylemiştim. Şu bölgenin bizim için önemli bir destek bölgesi olduğunu, 5.62 dolar seviyesinin bizim için önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat 5.62 dolar seviyesine gelmeden 6.07 dolar bölgesinden yukarı yönlü tepkisini aldığını görüyoruz. Yani Theta'nın bu iki range arasında hareket ettiği sürece ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Bu iki range arasında, yani hangi seviye 8.10 dolar ve 5.86 dolar arasında hareket ettiği sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum. Olur da zaten bu bölge yukarı yönlü kırılırsa bizim için Theta tarafında, yani 8.13 dolar bölgesi yukarı yönlü kırılırsa bu bizim için 9.48 dolar bandına doğru bir ilerleyebileceğimiz anlamına gelir. Ve aynı şekilde geri çekilmelerde bizim için önemli destek bölgesi 5.64 dolar bölgesi, 5.64 dolar bölgesinin aşağı yönlü kırılmaması gerek diye düşünüyorum ben kendi adıma. Evet, başka sorumuz var mı?
Pelin Hanım, Maker rica ediyorum. Özellikle destekleri demiş.
Bakalım Maker tarafına. Şimdi Maker tarafında çok güzel kâra geçmiştik. Bildiğiniz gibi bir alım yapmıştık Katıla Özel Telegram grubuyla birlikte. Maker tarafında şuradaki yükselişte, yanlış hatırlamıyorsam bu yükseliş olması lazım. Çok önemli bir yukarı yönlü hareket görmüştük. Peki şimdi Maker tarafında en önemli destek bölgesinin ben şu anlık kısa vadede 2754 dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. 2754 dolar bölgesi bizim için çok önemli bir destek bölgesi.
Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Yani 2754-2800 dolar bölgesinin bizim için aşağı yönlü kırılmaması lazım. Burası kısa vadede önemli bir destek gibi gözüküyor. Olur da bu bölge aşağı yönlü kırılırsa Maker tarafında 2137 dolar seviyesine doğru gerileyebiliriz. Bunun kesinlikle takip edilmesi lazım arkadaşlar. Yani piston aşağı seviyesi de şu şekilde 1900 doların altı. Yani o yüzden kısa vadede en önemli destek bölgesi 2737 dolar bölgesi ile 2137 dolar bölgesi. Bu iki bölgenin kesinlikle takip edilmesi lazım. Ve aynı şekilde yükselişlerde 3400 dolar bölgesinin bizim için önemli bir direnç bölgesi olduğunu biliyoruz. Ne zaman ki 3400 dolar üzeri bir günlük kapanış görürsek bu bizim için kademe kademe artabileceğimiz anlamına gelir Maker tarafında. Evet, başka sorumuz var mı?
Celo çok istenmiş.
Bakalım. Şimdi burada bakın arkadaşlar, yatay hareket devam ediyor. Zaten bunu değerlendirmiş olmamız lazım ama şu an çizimini yapmamışız. Yani şu bölgenin çok önemli bir bölge olduğunu düşünüyorum. Ben burası bir MCB noktası. Yani market yapısının değiştiği bölge Celo için, Celo için bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması gerek ki kırılmış. Fakat burası kırıldı diye korkmak lazım mı? Pek sanmıyorum. Yani şu bölge beklenebilir. Bakın sizlere bir kutu çizeceğim. Celo tarafında. Şu bölge beklenebilir diye düşünüyorum. Yani şu iki bölge. Şu şekilde çizersem daha doğru olacaktır. Aynen. Şöyle 4.56 dolar bölgesi ile 4.24 dolar bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Burada bizim için önemli olan seviye 5 dolar bölgesiydi. 5 dolar bölgesinin altında dikkatli olmak lazım. Fakat dediğim gibi 4.28 dolar bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece pek bir sıkıntı görmüyorum. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için önemli bir direnç bölgesinin ben şu an 6.27 dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bu bölgenin yukarı yönlü kırılması bizi tekrardan 7.56 ve 6.83 dolar bölgelerine doğru götürebilir. Tabi bunların hepsi Bitcoin hareketine bağlı arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi biraz daha sabretmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, başka sorumuz var mı?
Mina istenmiş.
Mina tarafına bakalım. Yani Mina'ya şu şekilde. Şimdi Mina tarafında bunu zaten birçok kez değerlendirmiştik arkadaşlar. Ne demiştim sizlere? Bakın arkadaşlar, sarı bölge Aşağı yönlü kırılmadığı sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum. Sarı bölge bizim için 4 dolar bölgesine denk geliyor. Yani hatta şöyle tam bir destek vermem gerekirse 3.80 ile 4 dolar bandı. Aşağı yönlü kırılmadığı sürece Mina tarafında stres edilecek bir durum yok. Çünkü bakın geçmiş hareketlerinde bizim için Mina tarafında neler olmuş? Fiyat bu bölgeye yükselmiş 5.17 dolar bölgesine. Ve 5.17 dolar bölgesinden tekrardan aşağı yönlü bir hareket görmüş ki tekrardan 4 dolar bölgesinden tepkisini almış ve kademe kademe şu bölgeye doğru yükselmiş 6.51. Ve oradan tekrar aşağı düşmüş ki gayet normal, bu bölge zaten Mina tarafında yeni bir all time high yapılan bölge. Ne demek oluyor? Bu bizler için 4 dolar bölgesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylüyor. Yani 4 dolar bölgesinin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 5.18 doların üzerinde bir günlük kapanışın ben Mina tarafında hareketi tekrardan şu bölgelere doğru taşıyabilir. Yani 5.85 5.86 dolar bölgelerine doğru taşıyabilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Evet, başka sorumuz var mı?
Metin Bey, AAV ne olur hocam demiş.
Şimdi AAV tarafına bakalım. Yani AAV tarafında şu bölgede satış yapmak çok önemliydi arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bu bölge çok önemliydi. Yani biz AAV'yi yaklaşık 27 Ekim tarihinde almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen şurada şu düşüşten tam bir gün önce. Yani bir gün önce veya iki gün önce almış olmamız lazım. Net hatırlamıyorum. Buradan yukarı yönlü bir hareket gördük. %36'lık bir hareket. Yani çok iyiydi. Ondan sonra ne oldu? Kademe kademe tekrardan düştü ve şu anlık güçlü bir desteğini kaybetmiş. Yani şu bölgenin önemli bir destek bölgesi. Bakın şu bölge altında kesinlikle temkinli olun diye sizlere uyarmak isterim. Yani 221 dolar bölgesi altında kesinlikle temkinli olmakta fayda var. Piston aşağı noktası da 177 dolar. Yani bunu tamamen sizin kendi fikrinize bırakıyorum. Bu bölgeler bizim için önemli destek bölgesi. Yani 221 dolar, 221 doların ben kolay kolay AAV tarafında aşağı yönlü kırılacağını sanmıyorum şu saatten sonra. Çünkü piyasa tarafında yukarı yönlü bir tepkimizi görmüş olduk. Fakat bu öldük bittik anlamına mı geliyor AAV tarafında? Yok, hayır. Öldük bitmedik. Sadece biraz daha sabretmekte fayda var diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi biraz daha sabır arkadaşlar. Eğer tutuyorsanız, zarardaysanız ben inanıyorum ki piyasa düzelecek. Hani piyasa hep 57 bin dolarda kalmayacak. Piyasa düzelecek diye düşünüyorum. O yüzden sadece sabırlı olmakta fayda var. Evet, başka sorumuz var mı?
Fahri Bey ve Geylani Bey BTT istemiş.
Şimdi BTT tarafına bakalım.
Şimdi BTT tarafında bizim için önemli destek bölgesinin ben 0.0030 dolar bölgesi olduğunu görüyorum ki bu bölgenin önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere birçok kez söylemiştim ve gördüğünüz gibi bu bölge hala aşağı yönlü kırılmış değil. Yani 0.0030 dolar bölgesi. Bu bölgenin kolay kolay aşağı yönlü kırılacağını düşünmüyorum ben BTT tarafında Bitcoin'de ekstrem bir hareket görmediğimiz sürece. O yüzden pek stres edilecek bir şey yok. Fakat yükselişlerin hız kazanacağı bölgeyi söylemem gerekirse 0.0038 dolar bölgesi. Ya çok yatay ilerliyor. Bayağıdır yatay ilerleyen bir altcoin ki yukarı yönlü patlaması çok sert olabilir. Zaten bayağı aşağıda şu an. Yani şu şekilde söylemem lazım. Yüzde kaç aşağıda bakalım. Nereden baksak %77 aşağıda. Ya bayağı aşağıda. O yüzden yukarı yönlü patlaması olası bir rally'de ben çok güçlü olabilir diye düşünüyorum BTT tarafında. Fakat çok sabrettirir yani insanı. Çok bekletebilir. Biraz daha beklemekte fayda var diye düşünüyorum. En azından şu bölge yani 0.0018 dolar bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece. Evet. Ve yükselişleriniz kazanacağı bölgeyi tekrardan demem gerekirse 0.0041 dolar bölgesinin üzerine atılımda yükselişler hız kazanabilir. Evet, başka sorumuz var mı?
Dilek Hanım 15 gün sonraki FED toplantısı piyasayı olumsuz etkiler mi demiş.
Bir dakika. Efendim bir daha söyler misin?
Dilek Hanım 15 gün sonraki FED toplantısı piyasayı olumsuz etkiler mi demiş.
Yani ben pek piyasayı olumsuz etkileyeceğini sanmıyorum. Çünkü şu an Amerika'nın en büyük başındaki sorun ne? Enflasyon. Adamlar faiz arttırımına gitmiyor. Enflasyonu düşürmek için uğraşıyorlar. Ki bu da dünya çapında doların bir nevi değer kazanmasına sebep oluyor. Yani adamlar ne dedi? Şu an bizim herhangi bir faiz arttırımı söz konusu olmayacak. İlk temel amacımız enflasyonu düşürmek diye söylemişti. Ve ne demişti? Bu yüzden fiyatın dediğim gibi şu şekilde, yani ekranda bir sıkıntı mı var anlamadım ama şöyle yaparsam, evet pardon arkadaşlar, ekranımız iki taneymiş. Çok özür dilerim. Keşke yayının başında söylenseydi bu bana. Neyse. FED tarafında dediğim gibi pek bir sorun olacağını düşünmüyorum ben. Faiz arttırımına gitmiyorlar. O yüzden enflasyonla uğraşıyorlar. Enflasyonlar şu an en büyük sorunu. Yani hatta 2022'nin ikinci çeyreğine doğru enflasyonla ilgili çalışmaları bitebilir ve faiz arttırımına gidebilirler. Ve bu da genel olarak piyasalarda bir düşüşe işaret edebilir ki doların da dünya çapında değer kaybetmesine işaret edebilir. Ve o yüzden dediğim gibi pek sıkıntılı bir şey çıkacağını sanmıyorum. Evet, başka sorumuz var mı?
Lokman Bey Holo istemiş.
Holo bu tarafına bakalım. Şimdi Holo tarafında bizim için önemli destek bölgesinin şu bölge olduğunu düşünüyorum diye sizlere söylemiştim. 0.011 dolar bölgesi. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması gerek ki kırılmıyor zaten. Bu bölgeye gelince yukarı yönlü tepkisini alıyor. Ve ondan sonra neler olmuş Holo tarafında? Şu bölgenin üzerine atılım, yani 0.013 dolar bölgesinin üzerine atılım bizim için olumlu olacaktır. Ve ondan sonra kademe kademe tekrar şu bölgelere doğru ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. 0.016 dolar bölgelerine doğru. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Hot'ta bir hareket gördük. Bu hareketten sonra tekrar düştük. Fakat şu an önemli bir destekte oturuyor. O yüzden sıkıntı edilecek pek bir şeyin olmadığını düşünüyorum ben. En azından şu bölge aşağı yönlü kırılana dek. Yani 0.010 dolar bölgesi aşağı yönlü kırılana dek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ederim yayına geldiğiniz için. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yarın öğlen de video atıyorum. Videolara da hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler dilerim herkese. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz ve Twitter hesabımın linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.